Vay.
Düşledim yine sensiz, düşlerim yine yok. Elimde hiçbir şey, hiçbir şey. Sensizlik, sessizlik içinde. Düşlerim düşleri kimsesiz. Düşledim düşleri yine burada sensiz. Yaşıyorum içimde kalmamış hevesim. Kaybolurken o güzel gözlerinin içinde. Tek dileğim mutlu ol sevgili. Gözümde uyku yok, geceler uzun. Kalbim hep yorgun, içimde hüzün. Sana yazdığım tüm cümleler sustu. Senle hayaller şimdi yokuşun sonu. Geçmişe aldanma bir kere bile olsun. Yaşadıklarını sakla hep içinde. Düşlerim düşleri kimsesiz. Düşlerim düş.
Evet. Zafenat Fena'yı görünce aslında e, güzel bir şeyler çıkacak demiştim ama berbat bir e, prodüksiyon görüyorum. E, Sercan Demir Ergi şarkıyı yani yanlış anlaşılmak istemem ama mahvetmişsin. Şarkıyı gerçekten mahvetmişsin. Ee, bazı nefes sesleri bile duruyor. Silmemişsin. Yani onu geçtim. Diye sırta bile takılır yani kulağına. Diye sırt yaparken bile takılır. Yani kötü. Yani bir şarkının işte ne kadar kötü yapılabileceğini, iki az önce dinlediğimiz şarkıyla, Ulaş'ın şarkısıyla yani bu şarkının arasındaki farkı dinleyip yani e, anlayabilirsiniz. Anlatabildim mi? Çok kötü. Çok kötü, çok kötü yani. Şarkının sözleri iyi olsa, altyapısı iyi olsa ne yazar? Maalesef yani bu işi işte dediğim gibi Ulaş'ın şarkısında girin profile, bulun adamları, atın projenizi. Vokal kay ya hiçbir şey bilmiyorsanız, tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorsanız programdan çıkan sözü, e, şey söz demişim, vokali W A V formatında çıkarın programdan. Alın prodüktöre mail hesabına bir transferle, bir şeyle adamı bir şekilde ulaştırın.
Kaç para kardeşim? Anlaş adamla. Hikaye sende bundan sonra. Yani bu bu kadar basit bir şey. Bak bu kadar uğraşmışsın, yazmışsın, etmişsin bilmem ne. Bunlarla uğraşacağına bu adama yap ver yani, başkasına ver parasını yapsın yani. Olmamış ki. Bir dinamik mix nasıl yapılır? Bir yazın yani, hiçbir şey bilmiyorsunuz. İngilizce falan hani how to e, bilmem ne falan hani İngilizce yazmak yerine Türkçe bile mix nasıl yapılır diye yazsanız birçok içerik var. Dünya kadar içerik var artık. Çok kötü olmuş. Neresinden söyleyeyim ki yani? Vermeye çalıştığın efektler, equalizer dengesi, sesin bir alçalıp bir düşmesi, kompresyon sorunları, yani e, yani teasing problemleri, yani problem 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 çok kötü. O açıdan yani şarkıya ne desek bilemiyorum. Yani Zafenat Pena'yı Indigo'dan beri uzun zamandır dinlememiştim. Gitmeliydi. Gitmeli vardı. Birkaç şarkı daha vardı. Ee, çok iyi bir producer'dır. Yani e, özlediğim birisiydi. Güzel bir şeyler çıkar diye düşünmüştüm altyapının girişiyle falan ama bir kere sesi yani vokali e, beat'e oturtturamamış bile. Yani o şekilde bir sorun yaşanmış. Yani biraz bunlar eleştiri. Bunları hani kötülük için söylemiyorum kesinlikle. Hani bana kızılmanı da istemem yani. Sercan Demir Ergin'in bana kızmasını da istemem ama bunlar gerçekten yapıcı eleştiriler. Bunu bu şekilde yapmayın. Yapamıyorsanız yapmayın. Ee, onun haricinde de bir şey söylemek istemiyorum. Her şeye rağmen tebrik etmek istiyorum. Daha düzgün halde dinlemek istiyorum. Ee, başka da bir şey yok. Tebrik ediyoruz yine de. Geçiyoruz.